Bunu izleyelim. Bu güzel.
Havlumu atarım, hop boksörümü çekerim. Kafa kafaya geldik, tak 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 kemik sesleri geliyor. Ben böyle bir gözlerim karardı. Sağlık şampiyonadan daha önemli. Merhaba, Literat kanalına hoş geldiniz. Ben Enver Yılmaz, boks antrenörü, Gençler Dünya Şampiyonu, Yıldızlar Avrupa Şampiyonu, yüz elli kez boks milli takımının formasını temsil ettim. Yıldızlar, gençler, büyükler olmak üzere
yüz elli kez. yüz elli kez ne demek abi ya? Ben öyle anladım. yüz elli kez e, kendisi mi ya kavga... Ne? Bir dakika.
yüz elli kez boks milli takımının formasını temsil ettim. Yıldızlar, gençler, büyükler olmak üzere boks milli takımının senelerce hizmet ettim, görev yaptım.
Ha, temsil ettim.
En son iki bin on altı Rio Olimpiyatlarına takımı götürdüm. Olimpiyat antrenörlüğü yaptım. Sizlerle bugün buluşma sebebimiz dizi ve filmlerde oynanan sahnelerin bokstan ne kadar alakalı olduğunu açıklamasını, bilgisini vermek.
Jake LaMotta and Jimmy Reeves in the Cleveland Arena. LaMotta is undefeated, but he's well
Başlamadan önce hemen benim e, aboneleri okumak gerekiyor. Nerede aboneler? Nerede, nerede, nerede? Evet. A K K F P S. Gece bize beş tane abone etmiş. Daha görmedim. Teşekkürler. Yeni görüyorum. Efe, Tony Stark. <laughs> Aleykümselam. Edi canım dostum. Meslektaşım sağ ol. Alper Wolf. Pive. yirmi ay. Mükemmel. Enes. Teşekkürler dostum. Sercan Kesen. Teşekkürler sağ ol. Aa, Mami otuz dört elli sekiz. Berat Herel. Aleykümselam dostum. Devrim Kızılelma. Teşekkürler. Aleykümselam. Aa, Navy SEAL. The Golden. Şükür kavuşturana. Evet aynen. kırk yedi Bünyamin. Teşekkürler. Hem de doğum günün. Oo, Bünyamin doğum günü kutlu olsun dostum. Bir tanem. Eren Aktay teşekkürler. Ee, Kaya İlker geçmiş olsun teşekkürler. Emrullah, Justifer, ee, Yusuf, Baver, ah dostum sağ ol. Wolfpunk, hell yeah, evet. Ümit Özgür yirmi ay olmuş, evet. Monsieur Berat, aleykümselam. Resul Özcan, teşekkürler dostum. Sağ olun, var olun. Ne bileyim Navy SEAL kim ya. İstersen istediğini yazabiliyorsun oraya.
well behind on
Bu arada hayırlı Ramazanlar size de arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Biraz kendimi iyi hissetmiyorum ama bugün normale göre daha iyiyim yani. Ama halen evden çıkıp spor yapma falan yok. Ben son gün zaten herhalde beş kilo kaybetmişimdir. Evde.
points. The Bronx
Böyle bir yumruk şekli yok. Bunu böyle vurduğun sürece sakatlanmama şansın yok. Tedavisi mümkün olmayan bir sakatlanma da olabilir. Bir şey diyemem.
Hmm.
Şu vurdun, şu dörtlünün gelmesi lazım. Bu kolun çapraz olması lazım. Vücudun ağırlığını, kuvvetini komple sağ tarafın vücudun ağırlığını, kuvvetini, şiddetini yumrukla birlikte karşı tarafa aktarman lazım.
Evet. Vay.
Eğer bunu bu şekilde vurursan problem, böyle vurursan problem. Bu bilek mutlaka kırık olması lazım.
Got you by the balls, Jake. You're outpointed.
You're coming up for the tenth, you're gonna have to knock him out.
I want you to bite him, kick him, do anything you gotta do. Nobody's looking, you know what to do.
Listen to Joe. Listen to Joe.
It's like home, all over the fucking movies. Knock the motherfucker out, you understand?
Come on, come on, come on.
Şimdi şöyle düşün ya, köşe adam, yani biz köşe adamıyız. Maçı iyi analiz etmen lazım. Sporcu kulağı sende olması lazım. Sporcunun sarıldığı zaman gözü sende olması lazım ki sen gözlerine baktığın zaman o gözlerinden anlaması lazım. O ikili diyaloğu iyi kurmak lazım. Köşedeki antrenörden başka kimseyi duymazdım dövüşürken.
Aa.
Kafa kafaya gelip gözümün yani orada risksiz bir alanda tutarken, rakibi tutarak risksiz bir alanda kendimi güvende hissettiğim an itibaren gözlerim hep hocamdaydı. Pres yap, geriye oyna, çık, dövüşme, daire çiz. Boksör ringe çıkınca çok uyanık olması lazım. Eğer dışarıya kulağını verirse şuur kaybolmuştur. Adapte değildir. Eğer hocasıyla birlikte oynuyorsa maçı kazan, yani yüzde otuz yüzde kırk maçı kazanmıştır. Eyvah.
Bak bak kafayı.
Bir evladın olsa şuurunu seyrettikten sonra boks sporu yaptırır mısın?
Uh. Ne oldu lan orada?
Bunu gördükten sonra yaptırmam. Eğer boks buysa yaptırmam. Ama boks bu değil. Boks bu değil ya. Yani bizde olimpik sporda boks sağlığı ön plana çıkmış. Yani sporcu sağlığı ön plana çıkmış. Belli kaidelerle yapılan spor dalı zaten. Öyle düşün yani. Bu sahneyi hiçbir zaman kabul etmiyorum. Bu spor dalı çok tehlikeli bir spor dalı olmuş olsa Olimpiyat Komitesi boksu ilk sıralarda almazdı zaten. O zaman kickboks da girmiş olurdu. Muay Thai de girmiş olurdu. Kafes dövüşü de girmiş olurdu. Bunlar tehlikeli sporlar olduğundan dolayı almıyorlar. Tabii ki ileride alırlar mı? Alabilirler. Ama ona göre de kuralları kor. Yine sporcu sağlığı ön plana çıkar.
Oh, he tagged him. The champion got a left to the ribs, his right ribs. Oh, this has been a tremendous...
Leaning inside, champ. Oh, I'm gonna stop the fight. Hey, you understand? You ain't stopping nothing, man. You ain't stopping nothing. You stop this fight, I'll kill you.
Benim yetiştirdiğim bütün çocuklar benim evladım. Sağlık şampiyonadan daha önemli. Kariyerden daha önemli. Belki daha kötü bir şey olacak. İç kanama olacak. Değer mi? Beyaz havluya atarım ya da havlumu atarım. Abondene hop boksörümü çekerim. Benim boksörüm eğer rakibinden çok aşağı düşükse, baktım ki dayak yiyecek, ben boksörümü çekerim. Daha iyi çalışırız. Daha fazla çalışırız. Sen havlu atmadın. Senin boksörün çok kötü durumda. Hakem stop deyip köşeleri gösterebiliyor. İtiraz etme şansın yok. Diyelim ki kaşın açıldı. Maçın doktoru vardır. Ring doktoru, çağırır doktoru. Doktor oynayamaz dediği an itibariyle büyük bir ihtimalle oynayamayacak diyecek. Hop bitirir. Burnu kanıyor. Bir siler, iki siler hakem. Üçüncüsünde doktoru çağırır. Doktor oynasın derse oynar. Oynayamaz dediği maçı bitirin dediği anda da Maç biter. Yani düşün yani. Burada kanlar fışkırıyor Rocky'nin filmlerinde ve halen maçlar devam ediyor. Apollo'nun gözleri kapanmış. Devam ediyor. Tabii bu film. Gerçek boks böyle mi? Değil. Mesela W S B A P P'yi de çalıştırdım ben. Kaşı açıldı. Hakem bitirmiyor. Çünkü risksiz bir bölgeden, bölgeden açılmış. Sonra maçın devamını istiyor ki sonuca varalım diye. Biz orada ne yapıyoruz? Köşeye geliyoruz, kanı durduruyoruz. Hop. Vazelinle kapatıyoruz. Eğer ki kaş göze zarar verecek bir noktadan açılmışsa onu orta hakem de iyi biliyor. Müsabaka doktorunu çağırıyor. Geliyor, bakıyor ki oynayamaz dediği an itibariyle olimpiyat şampiyonası da olsa en büyük organizasyon imkanı yok. Oynamaz. Çünkü sporcu sağlığı ön plan.
Kolay değil bu işler ya.
Daha sert. Daha sert. Daha sert. Boynunu geliştir.
Ben kendi salonumda da bunu çalıştırıyorum. Boks milli takım kamplarında da özellikle Kastamonu'da böyle bir lastik, araç lastiği, kamyon lastiği, tır lastiği yarısını toprağa gömüp dövdürtüyorduk. İkinci noktada boyun, mutlaka boksörlerin boyun çalışması lazım. Şu anda şuradaki sistem doğru bir sistem. İyi gidiyorlar ve çalışmışlar, iyi bilgi almışlar. Birer ayakları, yani ters karşısa sağ ayağını, düz karşısa sol ayağını lastiğin içine sokar. Orada yakın dövüş. Yakın dövüşü öğretmek için biz müsabık sporcularımıza, milli sporcularımıza, yeni başlayan sporcularımıza bunları yaptırıyoruz zaten.
Tekniğe bak, tekniğe.
Kişi kol avantajını, boy avantajını kullanmalı. Benden uzun boylu bir boksörü düşün. Kolları da benden uzun. Ben onun mesafesini dövüşürsem o beni her zaman döver. Maçı kazanır. Çünkü yanına yanaştırmaz. Ona bel iskifleriyle, çift ataklarla, çift yumruklarla içeriye girip onu sıkıştırmak, orada maçı devam ettirebilmek önemli olan.
Come on, let's do this. Step into my office. See, I come from Mississippi.
You serious?
I am serious. This is old school. You should be able to grab one of these birds.
Hah.
thirty seconds.
Tabii şimdi bu e, tavuk sahnesi.
Kuşlar, tavukları yakala diyor.
Bizim büyük şehirlerde bunu yapma şansımız yok. Bunun yerine bizler neler yapıyoruz? A, faydalı mı? Gerçekten faydalı. Neyi çalıştırıyor? Ayakları çalıştırıyor. Neyi çalıştırıyor? Refleksi çalıştırıyor. Neyi çalıştırıyor? Patlamayı çalıştırıyor. Çünkü tavuk ne yapıyor? Birden ters dönüyor. Sen onun peşine gitmeye çalışıyorsun. Sen de patlıyorsun. Bir nevi sprint atma gibi. Hem kondisyon hem refleks hem çabukluk çalıştırıyorsun şu an itibariyle. Aslında başarılı bir çalışma ama bu çalışmayı biz aparatlarla, köpüklerle çalışma yapıyoruz. üç dört tane tenis topuyla boksöre atıyoruz. Boksör şey yapıyor. Bir an böyle alıp gel gelmesi lazım. O da aynı şekilde
Ama bence tavuk daha güzel abi. Ne için? Çünkü o da bir canlı. O da oraya gidiyor, kurtulmaya çalışıyor bir gazelin aslandan kaçtığı gibi. Yani tavuğun nereye gittiğini sen bilemiyorsun. Hani topu atarsın, tahmin edebilirsin top nereye gidecek. Değil mi? Ama tavuğu bilemiyorsun. Tavuk oraya buraya koşuyor. Değişik değişik sağ sol yapıyor. Bence daha güzel bir antrenman. Hem beyin için de daha iyi. Refleks falan için. Bilmiyorum. Ne biliyorum ben abi. Beni dinlemeyin. Tahminim o.
sprintler. Yani bununla salonda çalışmalarımız daha değişik ama alanda, dışarıda, açık havada çalışma iyi bir çalışma. Problem yok.
Creed spins, puts the champ in the corner.
Body, body. Throwing body shots like he's Rocky Balboa.
Bakın. Hareket çok güzel. Demek ki çalışılmış. Yani buradaki nokta ne? İskif yapıyor. Hop dönüyor. Nereden? Boksörün mesafesinden dışarı, kendi mesafesinden dışarı açmıyor. İyi çalışmış ikisi de. İyi iskif yapıp iyi dönüş yaptı. O sahne çok güzel.
Dramatic count in Liverpool. He must get up to preserve his chance to win the fight. All right. Look at that. Look at that. All right. He's off. What? The bell sounds. So Conlan survives the...
Knockout'u da ringe çıktığın zaman şunu da anlatayım. Rakibi knockout edeceğim. Yok kardeşim, öyle bir şey. Doğru boks yaparsan, zamanını iyi ayarlarsan, iyi stopping vurursan, iyi mesafeni ayarlarsan knockout zaten kendiliğinden gelecektir. Teknik işi aslında. Güç işi değil. Teknik her zaman gücü yenmiştir. Bir dedikten sonra rakip kalkması çok aptalca. İki dedikten sonra kalk. Bırak kendini dinlen. Ondan sonra kalkıyorsun, ellerini yukarı kaldırıyorsun. Konuşmak yasak zaten biliyorsun. Eldivenlerini yukarı kaldırdıktan sonra hakem eldiven düştüğün için eldivenlerin üstlerini siler. Oynamak istersen zaten elini kaldırıyorsun. Bokslar tekrar başlatır.
There's a perfect right hand shot by Creed. Creed misses wildly, and they are going toe-to-toe. His right hand, left hand, both guys landing. This is unbelievable action. Trouble hook, come on. Hard right hand by Creed.
Gayet güzel. İskifler, boşalmalar, vurmalar. İyi yumruklarda problem yok. İyi çalışmışlar. Bana da çıkarsalar oraya ben de aynı şekilde yumruk atacağım. Enver hocam ya sen işte senelerce boks yaptın. İşte dünya şampiyonusun, dünya ikincisisin, Avrupa şampiyonusun. E on tane attıysam sekiz tane yedim daha. O kadar da yedim yani. Şimdi sen kim desin ki ben hiç hayatımda
Türkiye Hırvatistan maçı mı? Ne zaman?
yemedim. Avrupa şampiyonu oldum, dünya şampiyonu oldum. Olimpiyat şampiyonu oldum. Yalan. Şükür hiç sporculuk döneminde nakavt olmadı. Kroki oldum mu? Oldum. Şimdi Yıldızlar'dayım. Yıldızlar bitti. Romanya'da kamptaydık. Tekrar Ankara'ya döndüm kampa. Sene dolunca hemen geçtim büyük gençlere.
Türkiye saatiyle dokuz kırk beş.
O dönemde de işte benim dönemimde de gençlere çıkan bir boksör büyüklerde de oynayabiliyor.
Hangi kanalda?
Antrenörlerim tecrübe olsun diye büyüklerde oynadı. Neyse geldik tekrar Romanya'ya. Bu sefer Altın Kemer Boks Şampiyonası büyükler. Ben birinci maç
Biz T R T biri izleyebiliyor muyuz yayında? Zaten bir saat kırk dakika ben burada olmam, bitirmiş olurum.
aldım. İkinci maç aldım. Üçüncü maçta işte madalya maçı. Nazif Hoca böyle yaptı. Erzurum ya. Kardeş dedi. Buyur hocam dedim. Sen dedi rakibi tanıyor musun dedi. Vallahi hocam ben dedim büyükleri tanımıyorum. Ben yıldızları tanırım.
Yayında izleyemiyorsak anlamı yok.
Büyüklerde oynuyorum dedim. Kardeş dedi aha dedi bak rakibin şurada dedi. Ben de baktım benden kısa ama tıknaz. Ben dedim tamam ya.
Tamam. Tamam ben götürürüm ben. Ama dedi kardeş, dövüşen boksörsün. Bundan sakın dövüşmeni istemiyorum. Vur kaç, vur çık, vur çık, vur kaç. Lapayı da ona göre veriyor dersi bana. Isındırma dersini. Birinci round oldu. Bakıyorum işte o zaman skorboard'da gö- gözüküyor. Ben iki sıfır öndeyim birinci roundda. Bitmiş. İkinci round aynı şekilde. dört sıfır öndeyim. Hiç yumruk yemiyorum. Vuruyorum kaçıyorum, vuruyorum kaçıyorum. otuz saniye ya var ya yok. Dedim şundan bir kırışayım ya. Kırışmayı da seviyorum.
Hemen knockout oldu mu?
Dövüşeyim. Kafa kafaya geldik. Tak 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 kemik sesleri geliyor. Hoşuma da gidiyor. Bir tane kafama yedi. Gözlerim karardı. üç dört saniye içinde. İnanın o şimşekler çakıyor diyorlar ya. O şimşekler çaktı ya. Gözlerim hiçbir şey görmüyor. O dövüşmek isteyen adam gardını yukarı aldı. Ezbere dolanıyorum. Neyse hakem anlamadı. Rakip de fazla anlamadı. Köşeye geldim. Nazif Hoca dedi kemer çıkarttı. Çok kötü yumruk yedin kafana. Biz seni tecrübe olsun diye getirdik. Sen ileriye dönük bir boksörsün. Seni ezdirmek istemiyoruz dedi. Ve eldivenleri çıkarttı, oynattırmadı beni. İşte antrenör bu. Niye beni ezdirmedi? Belki tam beynim yerine gelmedi. Belki tam kuru kiliğim gitmedi. Belki ikinci bir yumruğu yeseydim nakavt olacaktım.
Evet, bu çok güzel.
Sonra duydum ki olimpiyat ikincisi, dünya şampiyonu, büyüklerde Avrupa şampiyonu. Yani bilmeden oynayabildik. Yani olay bu. Bir anımda öyle anlattım işte.
Recep İvedik.
<laughs> Bak mesela o iskifleri yapamaz. Şöyle düşün bak. Eğitim almamış olsa o iskifi nasıl yapacak? Aktör eğitimini almış, çekmiş. Yapacak bir şey yok. Ha.
Adam var ya, çelik olmuş adamın kemikleri. Dizmin taş kesilmiş. Havlat, havlat var. Çabuk havlatıyorum abi. Al. Lan bu nasıl avlat lan?
Ringde ı dediğin an itibariyle orta hakem stop. Bir. Sen uyardın. İki uyardı. Üçüncüsünde zaten birini beyaz köşeye gönderir, tarafsız bölgeye.
Konuşmak yasak.
Diğerini tutar. Konuşmadan diskalifiye ediyorum der. Hani yenilebilirsin, çıkarsın. Kurallar çerçevesinde oynarsın. Rakiplerden bir tanesi alacak yani. Ya sen alacaksın ya karşı taraf alacak. Kim iyi dövüşüyorsa o alıyor zaten. Karşı tarafı işte sinirlendirirsen konuşmalarında, dirsek vurursan, kafa vurursan, omuz vurursan. Evet, bunlar hoş şeyler değil ya. Yani boksun tekniği var, o tekniğiyle çıkacaksın. Tertemiz boks yapıp maçı da alacaksın, alnının akıyla ringden aşağı indireceksin. Ve aynı yaşıt, aynı siklet. Yani diyelim ki kırk sekiz kilo bir boksörü düşün. Müsabıklarda da elli gram fazla gelse de seni diskalifiye ediyorlar. Bir daha yok gideyim elli gram tuvalette düşerim, egzersiz yapar düşerim, onu kabul etmiyor. Diyor ki orada deneme tartısı vardı. Kendini deneyecektin, ona göre ayarlayıp gelecektin diyor. Ha kırk sekizin altında kırk yedi, yedi yüz kırk yedi, sekiz yüz, dokuz yüz gelsen problem yok. Boy önemli değil. Kilon aynı olması lazım. Kilo problem, yani vurduğun şiddet daha şiddetli oluyor. Kilo arttığı zaman. İkisi de olimpik boksörse, milli sporcuysa yani elli gram bile fark ediyor.
Hmm. <clears throat> Deli Ormanlı.
Deli Ormanlı filmi çevirmeden önce daha tabi bu plandı. Ben o zaman Fenerbahçe'nin antrenörünü yapıyordum, baş antrenörünü yapıyordum.
Ulan ben de hiç Türk filmlerini bilmiyorum ya artık bu yeni yapılanları.
Bizim arkadaşımızdan bayağı bir ders aldı. Öyle böyle emek vermedi. Ondan dolayı karşısındaki de gerçek boksör. Bazı filmlerde işte kavgalar gürültülü oluyor.
Bu videodan sonra Discord'a geçeceğiz arkadaşlar. Discord'daki Twitch istek video kısmındaki videolara bakacağım.
Bizim bizde öyle olmuyor.
Yani bakmaya devam edeceğim daha doğrusu.
Bizde centilmenlik her zaman ön planda. Soracağınız sorular olursa Emre Yılmaz Boks sorularını sorsunlar, mesaj atsınlar. İnanın hepsine cevap veriyorum. Hepinize teşekkür ederim. Bu emeği unutmayın. Ortada bir emek var. Hem beğenin hem abone olun. Teşekkürler.
Güzel bir videodu vallahi, ben sevdim.